Adı ÖZDİLSOY. iki bin yirmi bir yılının doksan üçüncü tayı. Doğum tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir. Babası Özhaber, annesi Dilsoy. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş beş santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Memduh Ağa, Hızlı Asiye, Özşimşek, Bestekar, Kral Ömer, Mehtar, Özgalip, Dirlik, Mezit Haber ve Havzalı isimli taylarla babadan, Budaklı, Deli Yıldırım, Son Muharrem ve İlbüke isimli taylarla anadan kardeştir.